Duhan senin oyuncakların mı bozuldu?
Evet, ben oyuncaktan mutluyum.
Kazım Usta geldi bak. Elinde tornavidasıyla oyuncaklarını tamir edecek.
Hadi gel Duhan. Kazım Usta geldi oyuncaklarını tamir etmeye. Haydi bakalım. Oyuncakları birlikte tamir edin. Sen de Kazım Usta'dan öğren bir şeyler tamam mı?
Şapkamızı takalım. Usta şapkamızı, oyuncaklarımızı tamir edelim.
Ben de tamir edeceğim.
İlk başta ben sana göstereyim.
Hadi sen de birlikte tamir et.
Hangisi bozuk? Göster bakalım bana.
Ee, şu bozuk, şu.
Şu mu bozuk?
Hayır, şu bozuk.
Bu mu bozuk? Hemen yapalım. Neresi bozuk bunun? Ha şurası.
Aa tamir etti. Tamir etti. Bak çıkmıyor kasası artık.
Gidiyor mu bakalım bu oyuncağın şimdi deneyelim.
Duhan. Hadi bakalım. Oo nasıl gidiyor gördün mü
Ben
Oo çok
Duhan?
de tamir edeyim.
güzel.
Ver, ben göstereyim.
Demek ki tamir
Hayır dur bir dakika
Ben
etmiş Kazım
bekle.
sana göstereyim bak.
Usta.
Göstereyim nasıl tamir edeceğini.
İşte bıyıklı Kazım Usta ve tamirci Kazım Usta.
Böyle tamir ediliyor.
Şunu da tamir etsene. Bıyıklı Kazım Usta bu da bozuktu.
Ver bakalım bunu tamir edelim. Ne olmuş buna? Aa bu karışmış.
Evet karıştı o hep birbirine. Onunla oynayamıyor Duhan ne zamandır.
Ben ben bunu tamir etmeye çalışıyorum.
Sen de mi tamir ediyorsun Duhan?
Hı hı. Çıkmıyor. Tamam.
Onu bırak ya Kazım Usta. Al sen şunu tamir et. Onu sonra bakarsın. Ona sonra bakarsın.
Bunu bu
Al.
Tamam bu tamam halloldu.
çıkmıyor.
Yaptın mı?
Aynen öyle.
Çıkmıyor.
Oo teşekkürler Kazım Usta.
Bak.
Baksana.
Bu çıkmıyor.
Duhan.
Bu çıkmıyor. Bunu tamir ettim. Bu çıkmıyor.
Çok güzel oldu.
Bu çıkmıyor. Bu bunu tamir bu bunu bunu ben bu çıkmıyor artık.
<laughs> Şimdi bir de bunu tamir et.
Artık bunu bunu ben bunu buraya koyacağım.
Bunu da tamir edelim.
Dur bak nasıl
Bakalım bu da gidiyor mu?
Bak nasıl
Oo bu da gidiyor.
Hani alkış nerede ya?
Teşekkürler Kazım Usta.
Alkış.
Alkış. Çok teşekkürler. Bundan sonra yeni ustamız sensin.
Böyle.
Bundan sonra hepsini tercih edeceğiz. Tamam mı Kazım Usta? Çok teşekkürler.
Tamam.
Çak.